Merhaba arkadaşlar. Bugün Körfez Akülü Araba Kepenk Diecast Şubesi'ne geldik. Bugün özel şöyle bir şey bulduk dostlar. Bakın, Bentley, Volvo, Audi 2021, 2022, 2023 case'lerinden getirmişler buraya. Şöyle en basitinden göstereyim size. Ve şu modeli göstereyim. Polis Nissan 300Z X Turbo. Şöyle bakın arkadaşlar. Yine Mercedes, yine Porsche, yine Copo, Camaro, Audi 90 arkadaşlar. Koleksiyon arkadaşlara buradan duyuru. Arkadaşlar, bunları kesinlikle kaçırmayın ve gelin. Bazılarının kartonetleri biraz hasarlı ama çok normal. En nihayetinde 2021'den bakın şöyle. 2022'den kalan modeller bir şekilde tedarik etmişler ve hizmete sunmuşlar. Ben de burada eksik olanlardan alacağım. Sizler de kesinlikle ama kesinlikle kaçırmayın.